Merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere on günlük süreçte genel anlamda hayatınızda neler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar, hangi burçtan olduğunuz hiç fark etmiyor. Bu bakımı niyet alıp dinleyebilirsiniz merak ettiklerinizi. Seni birisi takip ediyor arkadaşım. Hem de e, bu kişi e, çok üzgün bir insan ve ayrıldığın birisi gibi. Evlilikten ayrıldıysan eşin olabilir, ayrıldığın eşin. Eğer ki ayrılmadıysan, böyle bir durum olmadıysa aklındaki kişi olabilir. Çünkü ilişki konusunda gözüküyor. Gizli takip var. Yani bu insan hala senin etkinden çıkamamış. Ne olursa olsun bu ayrılığı ya da kabul edememiş gözüküyor. Devam edelim. Büyük bir destek alacaksın. Horoz çıkmış, kuvvet alacaksın arkadaşım. Yani maddi anlamda sıkıntın varsa maddi konuda da olabilir. İlişki ya da iletişim konularında bir takım sorunları olanlarda da destek alma ihtimaliniz olabilir. Yani birileri ben senin arkandayım ya da seninle aynı fikirdeyim deyip sana kendini iyi hissettirebilir bu sıralar. Evet. Bak çiçek var burada. Çiçek var. Ee, yani sen bir teklif alabilirsin arkadaşım, beni dinleyen arkadaşım. Ya da sen birine teklifle gidebilirsin. Bak çiçek var. Böyle bir önemli bir günlerden geçenleriniz olacak aranızda. Kiminiz evlilik teklifi bile alabilir arkadaşlar. Ya da bir yeni bir başlangıç, yeni bir beraberliğe bir başlangıçta olabilir. Evet. Beklenmedik bir paranın elinize geçeceğini de görüyorum. Bakın bu durum sizi çok sevindirecek. Çok mutlu olacaksınız. Çünkü beklemiyorsun, ummadığın bir yerden olacak bu. Ee, bilmediğin bir konu olabilir, açığa çıkabilir. Mesela bir miraslık bir konun e, ya da bir yerden bir hakkın vardı, bilmiyorsundur. Böyle bir şeyler duyabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Bu da beklenmedik bir şey olabilir arkadaşım. İş konusunda biri size e, güven mi vermiyor ya da işte birisiyle alakalı sen o insanın samimi olmadığını mı düşünüyorsun? Böyle bir şeyler olabilir bu sıralar. Bu kişinin sadece çok üzerine gitmemeye dikkat et arkadaşım. Çift karakterli birisi bu kişi. Hani o güvenmediğin kişi çift karakterli birisi. Seni bir haksızlığa uğratabilir. İş konusunda eğer böyle bir haksızlığa uğradıysan da arkadaşım, beni dinleyen arkadaşım, ilahi adalet e, bir şekilde sana bir hakkını verecek bu konuda. Gerçekler açığa çıkacak bir haksızlığa uğradıysan da.
Evet. Şimdi şüpheye düştüğünüz bir durum hissediyorum ve görüyorum da arkadaşım burada, yani onun işareti var. Ee, biriyle alakalı sanki, biriyle alakalı çok da düşünüyorsunuz. Bu ilişkinde güven duymayan, duymadığın birisi varsa bak. Ee, şimdi bu genel anlamda baktığımız için herkes aynı şeyi yaşayacak diye bir şey de yok. Beni böyle dinleyin lütfen. Mesela az önce ne dedim? Teklif alanlarınız olacak. Kiminiz evlilik teklifi alabilirsiniz. Kiminiz de yeni bir başlangıç dedik değil mi? Şimdi burada da bazılarınızın aranızda ilişki konusunda, ilişki konusunda değilse bile birisiyle alakalı, bu aile olur, arkadaş da olur, bir kuruntu, bir şüphe. Bir şüphe var. Bir güvensizlik var. Kimin için yani bunu duyuyorsun şu sıralar? Duymadıysan da çok yakın bir süreçte, bir on günlük süreçte bunu yaşayabilirsin. Ya bu yaşanmış ya yaşanacak. Yani ne demek bu? Ee, göremediğini göreceksin. Bir güvensizlik duyuyorsan bunun gerçek olup olmadığını bu durumun göreceksin. Eğer ilişki konusunda bunu yaşıyorsan açığa çıkacak. Yani gizli saklı her şey açığa çıkabilir. Evet, hakkınızda birisi konuşuyor ileri geri. Bu bayan sanki, bu kişi de böyle biraz böyle e, nasıl desem canınızı sıkacak. Duyduklarınızla canınız sıkılacak. Şimdi sen, karşısında onu dinleyenler, dinleyenlerden de sebep sanki bu insan çok rahat. Yani birileri ona konfor veriyor. Yani bu konuşan bayana e, birileri konfor veriyor. Evet, biraz canınız buna sıkılabilir. İşte dediğim gibi herkes her şeyi yapabilir arkadaşım. Şu şunu yapmaz dememek lazım. Ben bunu bireysel bakımlarda da söylüyorum zaten müşterilerime. Herkes her şeyi yapıyor arkadaşlar. Yani bugün güvendiklerimiz yarın bize sıkıntı verebilir. Çok da güvenmemek lazım insanlara. Anı yaşayın. Çok böyle anlamlar yüklemeden insanlarla iletişimlerinizi kurun lütfen. Burada çünkü bak birisi ileri geri konuşuyor. Tamam, bu bayan konuşuyor da karşısındaki de onu dinliyor ya da destek veriyor ona ki konuşuyor. Yani bu insan bu kadar konfora girmeden rahat rahat konuşamaz. Yani e, her yani fırsat verenler var. Bu bayana fırsat verenler var. Artık bu ailenizden de olabilir, akrabadan da olabilir, arkadaş ortamınızdan da olabilir. Hayatınıza göre bu kişi değişecektir. Ama bir bayan bu. Karşısındaki insanlar da fırsat kollayan birileri. Evet. Şimdi balık burcu ya da akrep burcundan birisiyle bir yolculuk an meselesi gibi. Bakın kova da olabilir. Yani bu burçlardan bir sevdiğiniz ya da işte bir arkadaşınız varsa bir yerlere gitme durumlarınız olabilir. Balık, akrep, kova bu burçlardan.
Evet, kaplumbağa görünüyor arkadaşlar. Bazılarınızın ağırdan giden işleri hızlanacak ve yolculuk yapanlarınız olacak. Kesinlikle. Bir de ağırdan işleyen ile, e, işleriniz ilerleyecek sanki, açılacak gibi. E, geç olduysa bazı durumlarda haberleriniz geç gelmiştir. Olacak işlerinizde bir sorunlar, bir sıkıntılar çıkmıştır. Artık açılıyor. Yani bir şeyler daha hızlı olacak gibi. Devam edelim. Çok güzel, bakın arkadaşlar, görünce siz de anlayacaksınız. Biraz enerji açıldı burada, daha iyi. on günlük süreçte e, kendinizi size iyi hissettiren birileri e, olacak ve e, sevgi anlamında da bir aşk hayatınızda bir hareketlenmeler olacak. Beklenmedik bir paranın kesinlikle elinize, elinize geleceğini görüyorum ve bu durum sizi de çok mutlu edecek görünüyor. Devam edelim. Çabuk sinirlenen birisi mi var? Sen misin böyle? Ya da işte tanıdığın birisi mi böyle? Çok çabuk sinirlenen birisi. Ee, yani yani sinirli davranışlar sergileyen birisi bu. Haksız durumlara sizi düşürmek isteyebilir. Kendisini haksız durumuna düşürebilir. Biraz böyle bu insan çabuk e, tez canlı da. Sanki birine bir şeye sinirlenmiş, bir kıskançlık enerjisi hissediyorum. İlişkindeki kişi ise bu. Çok çabuk sinirlenip sana çok çabuk tepkimi veriyor. Bu sıralar aranızda kıskançlık konusu olabilir. Yani ilişki konularında bazılarınızın e, sevdiği insan, yani nasıl desem, e, kıskanç. Bu sıralar bir şeylerden seni kıskanabilir. E, yani anlayamazsın bile ne için tartıştığını. Bir şeylere bahane yapıp kıskanabilir. Soğuk davranabilir. Kendini bir anda geri çekerse, bir anda sen üzerine gidersen patlamalar, aranızda tartışmalar olabilir. Bu sıralar biraz böyle e, çok çabuk sinirlenen birisi var. Erkek enerjisi de var, bayan enerjisi de var ve kalp çıktığı için de ilişki konularında daha çok bunu görebiliriz. Evet. İşinizle alakalı da e, bir durum sizi mutlu edecek. Çalışanlarda böyle bir terfi konusu olabilir ya da işle bağlantılı bir ek iş mi düşünüyorsunuz? Ya da hmm, güzel bir gelişme yaşanacak iş bağlantılı durumlarda. Yani yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa açılacak. Ağırdan giden bir işleriniz varsa bu on günlük süreçte bir şeylerde netice alırsınız. Ama bir bereket var burada. Ee, ve arkası gelecek işlere imza da atılabilir bu dönemlerde eğer bir iş peşindeyseniz. Ama kesinlikle burada bir yolculuk yapacaksın işten sebeple bu sıralar. Yurt dışı olur, şehir dışı olur ama önünüz açık, bahtınız açık görünüyor.
Evet, e, hasta olan bir bayan enerjisi var. Bu bayan akrabadan ya da ailenizden birisi ve bu süreçte bu insanın yanında olmak isteyeceksiniz. Sizin aile bağınızda da bir zayıflık görünüyor. Bazılarınızın bir kırgınlığı, bir sorun yaşadığını gösteriyor. Bakın, bu konularla alakalı da üçüncü kişilere fırsat vermeyin, anlatmayın durumlarınızı. Bir erkeğin de, e, bu da aileden bir erkek, abi olur, baba olur, bir e, böyle bir figür yani bu. Yani böyle birisinin de bir e, malla alakalı, alım satımla alakalı bir işi olacak ya da işinde böyle bir yükseliş olabilir. Alım satım gibi bir durumları varsa bunları yapabilir. Haneye gelecek bir haber var yani bu konularla alakalı bir erkeğin, e, bağınızdan olan bir erkeğin mutluluğunu göreceksiniz. Bu da çok güzel. Çoluğuyla çocuğuyla sorun yaşayanlarda bir takım sıkıntılar yine devam edebilir. Aranızda düşünce ayrılıkları, davranışlarda biraz farklılıklar olabilir. Çocuğunuz sizi üzüyorsa mesela bu sıralar bir e, konuşma yapabilirsiniz. Hani çok değişmesini beklemeyin. Onu etkileyen arkadaş çevresi ya da birileri olabilir. Biraz da kendi karakteriyle alakalı. Yani bir kendine göre davranmaya çalışıyor. Eğer ki işine bir şeyler geliyorsa çok iyi, gelmiyorsa agresif olabilir çocuğunuz. Birileri de ona sanki böyle bir yardım ediyor gibi. Hani onun aklıyla ona e, fikir veriyorlar, akıl veriyorlar gibi. İşte arkadaşlar bazen böyle sorun yaşadığımız zaman birileriyle bir başkaları bunu fırsata çeviriyor. Hani düşmanlar uyumaz, sinsiler uyumaz ya. Dostlarımız tabii ki bize göre davranır ama düşmanlarımız her zaman bunu fırsata çevirir. Ee, bizi onlardan korusun güzel Allah'ım. Çünkü kendi candan, canından, kendi bağından birileriyle bir sorunun var gibi. İşte çocuk olur, aileden birileri olur, kardeş, anne baba olur. Birileri de bunu fırsata çeviriyor. Yani sizin bu durumlardan dolayı bunlar keyif alıyor gibi. İşte onlara fırsat ver-, vermesin güzel Allah'ım. Başka da bir şey demiyorum. Hani dost düşman karışık gözüküyor etrafınızda. Siz biraz bu konularda üzülebilirsiniz. Ama çok gözü açık olacaksınız. Etkiye tepkiler yapacaksınız. Siz de önceki gibi değilsiniz en azından. Bazı kişilere böyle olacaksınız. Ve, e, bir hediye düşünüyorsun. Bir özel bir güne bir hediye alabilirsin. Senin özel bir günün varsa birileri sana böyle bir hediye düşünebilir. Söz ya da nişan, e, bazılarınızın tamamlanma durumları olacak. Ciddiye giden beraberliklerde bir taçlanma görünüyor. Kuvvet görünüyor yani. Güzel giden beraberliklerde daha da kuvvetlenme olacakmış. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Bu sıralar biraz Ee, birkaç gün video çekemedim. Ortamım uygun değildi çekmeye. İnşallah telafi edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.